Ayşe nerede?
Buradayım buradayım.
Ayşe bütün abur cuburları niye getirirse? Arkadaşlar bütün abur cuburlarını Ayşe götürmüş. Size göstereyim şöyle. Hepsini elimde tutmaya çalışıyorum. Ayşe, Ayşe'cim dur. Bak şöyle.
Anne bak.
Video çekiyoruz. Şöyle şu meyve sularımız. O yağdı. Şöyle dur dur kız atma.
Oh my God.
Göstereyim. Şekerimiz mükemmel. Önem soğur diye. Neyse çok değişik bir şeker. Ben bunu demişim mükemmel. Şimdi koyayım abur cuburları. Poşete Bahtiyar almasın.
Bye.
Bunu çok merak ediyorum bu arada.
Bye bye.
Ayşe bay bay yapmıyor.
Na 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 bye baba. Bye bye.
Ve arkadaşlar aşağıda like butonuna basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Like butonu ve abone butonuna basmayı unutmayın. Bir sürü yani böyle nedir on bin like'a ulaşırsak bir sürü video gelecek bu arada. Ee, bir de eğer on bin like'a ulaşırsak Bahtiyar'ın kafasından aşağı nereye onu ilk önce bayıltmayı nasıl yapacağız ineğin. Sonra onu kaçıracağız bir yere, kafasından aşağı pastayı dedi. E, sonra pasta yap yapacağız. Pastayı yüzüne böyle şak tamam vuracağız. Ee, ama on bin like olursak. Bu arada bu videoyu Bahtiyar'a göstermemeye çalışacağım. Eğer bizim kanalımıza girerse görür. Hüseyin Beşli adımı değiş, adımızı değiştirebiliriz. Çünkü bu Ayşe'nin tabletindeki kanal. Benim kanalım vardı ama arkadaşlar silindi. Ve şu an bu Ayşe'nin kanalı. Şimdi e, ne de Ayşe'nin annesi çağırdı. Bye bye.